Sabaha kadar içsek de geçmese arabamız tümsekte. Baba dolmuş bagajımız tüfekle. Gece yakalarsan beni tut bekle. Hele keyfim highline düzeyde. Bulamadım arabayı sormam Hüseyin'e. Siyah passat ıhlan ilerle. Eve gitmem gerek, iş var güzelle. Vallahi yok kaçak göçek. Damda un neler bebek. Artık keyfine baksın gülmesin felek, biz deli keçe. İstanbul City ceketim faça yeşilimiz aki. Güzelin gözü kamaşıyor tabi ama bana dememeliydi abi. Asiye yeah. Vay helele boyuna posuna bak vay. Biz el ele yürümezsek yok rahat yok. Yakışır sana yamacım, gel biz buralardan kaçalım. Ben tüm ömrümü sana adarım. Asiye yeah. Vay helele boyuna posuna bak vay. Biz el ele yürümezsek yok rahat yok. Yakışır sana yamacım, gel biz buralardan kaçalım. Ben tüm ömrümü sana adarım. Kumarda şansım yok, zarlar ibnenin bel kemiğinden. E ne yapalım şansım yok, kumarda kaybeden aşkımı sikler. Etten boktan tripler, yaralar var bir de izler. Burjuva con con tipler, olamazsın canı bizde. Düşmedi dilimden küfür, çıkamadım temize bir yolumdan dönüp. Ben bir günde küsmedim hatta, toprağa kurulmuş en dikenli gül. Serseri kasa merzo ey, beni sorana hala yok de. Kırmızı renkte kafelate ve yanıma yakışan Asiye yeah. Vay helele boyuna posuna bak vay. Biz el ele yürümezsek yok rahat yok. Yakışır sana yamacım, gel biz buralardan kaçalım. Ben tüm ömrümü sana adarım. Asiye yeah. Vay helele boyuna posuna bak vay. Biz el ele yürümezsek yok rahat yok. Yakışır sana yamacım, gel biz buralardan kaçalım. Ben tüm ömrümü sana adarım.